Merhaba arkadaşlar, Lamif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz. 11 Ocak 2024 Perşembe günü Oğlak Burcu'nda yeni ay deneyimleyeceğiz. Yeni ay tutulma kadar etkili olup hayatlarımızda 2 yıla kadar etkisini azalarak sürdürecek. Oğlak Burcu sağlamlık ve güven arayışımızı tetikleyebilir. Kişisel haritalarımızda hangi evden etki alıyorsak o evin konuları ve o konuları yaşayacağımız olaylar ilgili kişilerle hayatlarımıza dahil olacak olabilirler. Güneş Aslan, Yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar Oğlak Burcu yeni ayında öncelikle günlük rutininizde yeni bir dönem başlayacak olabilir. Plüton ve Mars'ın da yeni ayın Oğlak stelyumunda olduğundan bu yeniliklerin değişimler yoluyla olabileceğini vurguluyor. Değişimler yıkımla, hayal kırıklığı yaşayarak veya yaşatarak gelecek olabilir. Ama aldığınız kararlarda Mars'ın desteği sayesinde vazgeçmeden uygulamaya geçeceksiniz. Bel fıtığı, mide ve sindirim sistemi ile ilgili kronik sağlık sorunlarında yeni ve kalıcı çözüm arayışlarına gidebilirsiniz. Kimi aslan burçları gece mesaisinde çalışmanız gereken işleriniz olacak olabilir. Bu durum kalıcı veya geçici olabilir. Kişisel haritalarınızdan alacağınız etkilere göre değişiklik gösterecek olabilir. Eğer mekanik bir alet ve veya araç kullanıyorsanız, depresyon ilaçları veya alkol ve benzeri keyif verici maddeler kullanma durumunuz da varsa çok dikkatli olmalısınız. Hele ki çalışma vaktiniz gece ise ekstra dikkatli olmalısınız. Çünkü ölümcül kazalar açık bir durum olabilir. Ya da günlük rutininizin kalıcı olarak değişmesini etki edecek bir kaza durumu olabilir. Oğlak yeni ayı kemik sağlığının gündemde olacağını da gösterdiğinden kemik kırıklarına sebep olacak bir kaza durumunda kalıcı veya geçici iş göremezlik durumu ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Elbette Allah korusun diyelim, tedbir almayı ve bu risklere karşı niyet alarak ihtiyaç sahibi bir kişi, kurum veya sokak canına yardım etmenizi tavsiye ederim. Kronos'tan Oğlak yeni ayına gelen kadersel ve sert etki hastane ve tedavi giderlerine para çıkışının olabileceğini de gösteriyor. Sigortanız da yoksa masrafları karşılamak için mal mülk satmak zorunda da kalabilirsiniz. Maalesef biraz olumsuz bir senaryo anlattım ama her aslan burcu bunu yaşayacak değil elbette. Kişisel haritanızdan aldığınız etkilere göre bu değişecektir. Eğer siz bir işverenseniz ve sigortasız bir çalışanınız bu ve benzeri bir durum yaşayacak olursa kendisine ve veya ailesine tazminat ödemek için yüklü miktarda maddi kaybınız olacak olabilir. Herkes kendi gündemine göre bunları yorumlamalı. Büyük toprak üçgeni maddi manevi kazançları destekliyor. Kişisel haritalarından olumlu etki alan aslan burçları maddi manevi rahat edecekleri, kendilerini güvende hissedecekleri yeni bir çalışma ortamına ve veya işe geçiş yapacak olabilirler. Emeklilik zamanı gelmiş aslan burçlarının da günlük rutinleri bu anlamda değişecek olabilir. Emekli olarak evlerinde yeni ve rahat bir rutine başlayacak olabilirler. Avrupa'da yaşıyorsanız tabii ki. <laughs> Aldanma, aldatılma durumlarına çok dikkat etmenizi öneririm. Kimi aslan burçları için maddi bir konu, kimi aslan burçları içinse partner, eş veya yakın bir arkadaşınızdan kaynaklı olabilir. Bunlara dikkat etmelisiniz. Özellikle bekar aslan erkekleri Evlenme vaadi ile dolandırıcı bayanlara çok dikkat edin. Bunun dışında öğrenci çocuğu olan aslan burçları eğitim ile ilgili etüt merkezi, hobiler veya spor aktiviteleri ile ilgili maddi anlamda aldanmalara dikkat etmenizi öneririm. İstenen aidat ücretinin verilen hizmete eşdeğerde olmaması gibi ya da başka bir durumla karşılaşabilirsiniz. Yaklaşan yarı yıl tatilinde toplu gidilecek gezilere onay verirken hava şartlarını göz önünde bulundurmaya dikkat edin. Ailece uzun bir seyahat olacaksa yine yol koşullarına ve aracınızın bakımına dikkat edin. İş veya özel hayatınızda sahip olmak istediğiniz bir mal mülk alışı veya satışı gündemde olup da her şey tam olacakken bir aksilik olup o iş olmazsa bunu çok fazla takıntı yapmayın. Juno'nun Oğlak Burcu'ndaki konumu ve büyük toprak üçgenin içinde oluşu bu işin olmamasının daha hayırlı olabileceğini işaret ediyor olabilir. Bu konuda yine kişisel haritalarınızdan alacağınız etkilere göre farklılık gösterecek olabilir. Oğlak yeni ayının bir diğer özelliği de hayatınıza tesadüfmüş gibi giren olaylar, konular ve veya kişiler. Bu her neyse hayatınızda önemli etkilerin olacağını bilin ve asla görmezden gelmeyin. Çünkü astrolojide önemli bir açı aktif ve günlük hayatta bunu ancak tesadüf diye tanımlarız. Oysa kadersel plandan özel ve önemli dokunuşlardır. Hayatın akışında tesadüf diye bir şey yoktur. Evcil hayvanı olan aslan burçları can dostlarınız ile ilgili kalıcı bir operasyon gündeminizde olabilir. Kırık bir bacağın alçı alınması veya kısırlaştırma yaptırmak gibi. Ben karma astrolog ve tarot yorumcusu Zeynep Aşçı. Her şey gönlünüzce ve kolektifin hayrına olsun inşallah. Oldu, oldu, oldu diye kodlamak istiyorum. Sevgiler.